Bize 17 takımına görev verdiler. Bizler Nazilli'ye 7 yaşından beri biz Nazillispor'un içindeyiz. Çalışmayı seven insanlarız. 17 olsun, 19 olsun, 15 olsun fark etmez. Ama tekrar söylüyorum, daha önce de söyledim. Bizler bu hocalar, aydınlı hocalar olarak hepimiz, bizler Nazillispor'a çalıştırmaya hazırız. Ve rahatlıkla söylüyorum, hazırız. Güvenme olayı deyince ben artık onu da kabul etmiyorum. Eğer bizler şu geçen sene 19 takımı yaptığımız başarıları dışarıdan herhangi bir hoca, A takımı gelen hoca yapsaydı şu anda Nazilli'de heykeli dikilirdi. Gördünüz mü ya hoca neler yaptı ya, dışarıdan gelen hoca neler yaptı. Sadece Nazilli hocalar yaptığı için bu konu o kadar çok büyütülmedi. O kadar çok ön şey alınmadı, istenmedi diyelim. Öyle bir şey kaldı yani, öyle söyleyelim yani bu konuda. İlk defa tarihimizde Nazillispor'un Akademi Ligi'nde şampiyon olduk. Bu tabii tek başına olan bir olgu değil. Bize yönetim kurulunda abilerimiz destek oldu, hocalarımız destek oldu. Hep beraber bu başarıya geldik. Malzemesine kadar, aşçısına kadar. O kadar zor şartlarda çalıştık yani. Şu anda görüyorum ki çiçek gibiyiz vallahi hepimiz. Çok güzel, herkesin formaları var, hocaların formaları var. İnanın bir tane formamız yoktu. Bir tane hocanın forması yoktu. O şekilde şampiyon olduk. Şu anda 17 takımını çalıştırıyorum. Şöyle bir telefon gelmesi lazım, bekliyordum ben. Hani mesela hocam 17 takımda şu adam var, alır mısın eder misin? Şu anda geçen seneden o 19 takımda oynayanlardan dolayı bana hep telefon geliyor. Demek ki geçen sene güzel işler olmuş. Ama Nazillispor'un altyapısı aslında yani altyapısında bu hocalar bu işleri hep yapıyor. Böyle değerli hocalar var. Sadece bizim eksimiz o üst tarafa, yönetim tarafındaki abilerimiz diyelim. Onların bize güvenmeleri. Güvenmiyorlar. Güvenmiyorlar, güvenmiyorlar. Güvenmelerini istiyoruz. Ve biz bunu başaracağız. Biz bunu başaracağız. Bu çocuklara sahip çıkacaksınız. Bu çocuklar bizim çocuklarımız dedik. Almadıkları zaman, sorun çıkardıkları zaman evet kavga ettik. Gerekirse yine kavga edeceğiz. Bu çocuklar bizim çocuklarımız. Bunlar Nazilli çocukları. Bunlar bizim yetiştirdiğimiz çocuklar. Ben bu kulübe 7 yaşında girdim. Ve Nazilli için kendimi her konuda feda etmeye hazırım. Yani bu çocuklarımız için feda etmeye hazırım. Ediyorum da. Ve mücadelemi de veriyorum. Her yerde veriyorum. Ve buna da devam edeceğim. Onun uğraşı içerisindeyim. Ve bunu bir görev olarak kabul ediyorum. Maalesef orada profesyonel olamadım. Ben kendime şöyle bir söz verdim. Ya ben bunu yapamadım ama bu çocuklarıma bunu yaptıracağım. Ben bu Nazilli çocuklarına bunu yaptıracağım. Bu acıyla Maalesef acı diyorum. Bu acıyla ben bugünlere kadar geldim. Şu anda hocayım. Ve onun uğraşı içindeyim. Başka hiçbir şey ilgilendirmiyor beni. Olmuşum, olmamışım, A takım hoca olmamışım. Ha olduysa evet görev hazırım. Onda hazırım. Onu da yaparız. Onu da yaparız. Ama ve bu uğraşı da sonuna kadar ne olursa olsun yapacağız.